Şimdi arkadaşlar diyafragma kası, karaciğer, akciğerler, bakın bül yapısı, bakın bül aynen böyle olmuş oluyor. Bakın burada yine başka bir bül. İşte bunlar patladığı zaman pnömotoraks oluyor. Ee, trakeamız ve özofagusumuz. Özofagus bakın yemek borusu ve trakea. Trakeanın bakın burada membranöz kısmı içeriye girebiliyor. Bakın geri kalan hiçbir kıkırdak içeriye doğru giremiyor. Ve şöyle arkaya çevirelim. Bakın kalp. Kalbin yapısı taş gibi. Çünkü bir kas yapısı bu. Karaciğerimizin, dalağımızın görüntüsü. Dalak hemen diyafragmanın altında. Bakın diyafragma kesilmiş bir burada. Biliyorsunuz bu bir koyun karaciğeri. Dalağı, diyafragması. Bakın buradan yemek borusunun gittiği yeri görecek olursak. Bakın kalpten çıkan, kalpten çıkan aortun içi. Kesilmiş bir aort. Bakın aort ne kadar kalın, ne kadar da trakea gibi sert bir yapı. Bakın burada şöyle <clears throat> bakın buradan yemek borusunun içine doğru midenin olduğu kısımdan parmağımızı ilerlettiğimizde gidebiliyoruz. Peki şimdi ne oluyor? Böyle. İşte arkadaşlar kara akciğerler bu şekilde bakın. Demin gördüğünüz küçücük kısmı gördünüz. Şimdi de kocaman bir akciğerimiz oldu. Akciğerler havayla dolduğu zaman bu havası gittiği zaman atelektazik konuma gelmiş oluyor. İşte toraksımızı hareket ettiren, yani üstünde kotlarımızı hareket ettiren şey, bakın bu böyle olduğunu düşünürsek, bakın iç, iç tarafta böyle olmuş oluyor kotlar. Kotlar açılıp kapandıkça, öne doğru gelip gittikçe aslında bu içeride hareket etmiş oluyor. Peki bakın akciğerin şimdi şişik halini gördünüz. Bunu geri alalım. Ee, akciğerin şişik halini gördünüz. Peki biz ameliyatlarımızı nasıl yapıyoruz? Biz buranın içinden bir çift lümenli tüp koyuyoruz. Buradan bronşların yanından bir tarafı kapatmış oluyoruz. Burada sağa ve sola doğru ana bronşlarımız ayrılıyor. Biz bu ana bronşlardan bir tarafı kapattığımız zaman bu tarafı hava gelmesini engellemiş oluyoruz. Bakın ben şimdi burayı söndürüyorum.
Bakın söndürdüm. Tek akciğer ventilasyonuna geçiriyorum yani. Böyle söndürmüyoruz tabii ki. Sadece burada göstermek amaçlı. İşte eğer ki akciğerin içindeki havayı ben alırsam bu şekilde bir hale gelir akciğerimiz. Bu şekilde bir hale geldiği zaman da tek taraflı akciğerle solunuma devam etmiş olur. Mesela bu tarafa giden bir tümör var. Buraya hava girişi yok. Diğer tarafa var. Bu tarafa giden bir yabancı cisim var. İşte ben bunun radyografisini çektiğim zaman ise burayı daha radyoopak görüyorum. Niye? Doku kaldı hep elimde. Hava kalmadı. Hava bu tarafta kaldı. Solunum işinde ise ne oluyor? Biraz aslında iniyor. Bu kadar iniyor. Sonra soluk ver, aldık, şişti. Soluk verdik, indi. Soluk aldık, şişti, indi. Bakın tamamen iki akciğer inik olduğu zaman ne kadar küçükler, atelektazik akciğer ne kadar küçük kalmış oluyor. Büyüdüğü zaman bakın bül yapısı demin neredeyse hiç görülmezken biz burayı şişirdiğimiz zaman bülün içine de kompliyansı daha düşük olduğu için ne oluyor? Buraya daha basit bir şekilde hava girebiliyor. Alveolün içine girmesindense buraya daha girmesi kolay. İşte bunlar patladığı zaman da bize pnömotoraks yapmış oluyorlar. Başka bir yerlerimizde daha vardı. Onları da tekrar bulmaya çalışalım. Ve şişikken ki bakın iç yüzeyi, bakın loblar arası, fissür dediğimiz yerler. Bakın bu tabi böyle güzel bir şekilde olmuyor. Çoğu kez yapı, geçirmiş enfeksiyonlardan dolayı yapışıklıklar olabiliyor. Bakın yüzeyler bu şekilde olmuş oluyor. Diyafram kasımızı tekrar burada görmüş oluyoruz. Bakın burada dalağımızı tekrar gördük. Karaciğerimizi gördük. Bakın kalbimizi gördük. Kalp burada. Yemek borusu hemen bakın trakeanın arkasında bir fasyayla ayrılmış şekilde. Keşke insanda da böyle olsa. Çok daha yapışık, bitişik geçiyor. Bakın buradan da trakeanın yapısını tekrar görmüş oluyoruz. Bakın çok belli olmuyor ama şu yumuşaklık, bakın başka bir yerde yapmaya çalıştığım zaman trakeal halkalar ama arka tarafta membranöz kısımda bu şekilde yumuşacık, ön tarafta fibrinöz bir şekilde görmüş oluyoruz. Havayı tekrar boşaltıyorum. Akciğerlerin inmiş halini görmüş oluyorsunuz. Teşekkür ederim.